Arkadaşlar merhaba. Limit Kimya kitabımızdan konularımıza devam ediyoruz. Bugün alkinler konusundayız arkadaşlar. Alkinlerin genel formülü CnH2n-2'dir. Ve yapılarında en az bir tane üçlü bağ içerirler. O yüzden de yani sigma bağının dışında pi bağı da içerecekleri için doymamış hidrokarbonlardır. Yine katılma reaksiyonu verirler pi bağlarından dolayı. İlk üyeleri asetilendir. Genel formülü C2H2'dir asetilenin. Sanayide yaygın olarak kullanıldığı için alkinler asetilenler olarak da adlandırılır. Yani ilk üyelerin adı asetilen, alkinlerin tamamına da asetilenler diyebiliyoruz. Bir de alkinlerde şöyle bir durum var. Üçlü bağ içeride kalıyorsa, mesela şöyle karbonlar uzuyor iki tarafa doğru. Üçlü bağ içeride kalıyorsa iç alkin, ama üçlü bağ en uçtaysa, yani hidrojen var başka oraya üçlü bağ olamaz zaten. En uçtaysa yani bir numaradaysa uç alkin denir arkadaşlar. Şimdi adlandırmalarını yaparsak, üçlü bağ içeren en uzun zincirimizi seçiyoruz ve üçlü bağ yakın uçtan numaralandırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 gibi. Sonra dalın yerini söylüyoruz. 4 metil. Üçlü bağın yerini söylüyoruz. 2. Karbon sayısı 5 olduğu için pentin alkin adını kullanıyoruz. Birden fazla üçlü bağ varsa diin triin ekleri kullanılabilir. Tabi yine üçlü bağlara küçük numara vermek isteriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye geldik. 1, 4, 6 karbon olduğu için hexa, diin diyebiliriz arkadaşlar. Üçlü bağ eşit uzaklıkta ise dallanmaya daha küçük sayı gelecek şekilde adlandırma yapılır. Mesela burada dal var ya, o zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye numaralandırdın. Dalını söylüyorsun. 2 metil. 3'te üçlü bağ var. 3 hekzin deriz. Şimdi asetilen bunların ilk üyesi demiştik. Asetilen nasıl elde edilir? Endüstride çok önemli yeri vardır asetilenin. Endüstriyel amaçlarla kok kömüründen elde edilebiliyor. Kok kömürünü kalsiyum oksit yani sönmemiş kireçle tepkimeye soktuğunda önce karpit elde ediyorsun. Daha sonra karpiti suyla tepkimeye soktuğunda asetilen gazına ulaşabiliyorsun. Asetilen tüm alkin özelliklerini gösterir. Kolayca yüksek enerjili verimle yanar ve çok fazla enerji veriyor. Kaynakçılıkta da o yüzden yaygın olarak kullanılır. Alkinler doymamış oldukları için pek çok katılma tepkimesi verirler. Ne katılması? Mesela su katılması, hidrojen katılması, halojen katılması, hidrojen halojenür katılması gibi. Su katılmasına bakarsak, su katılması sülfürik asit ya da işte civa 2 sülfat katalizörlüğünde gerçekleştirilebilir. Önce kararsız bir ara ürün oluşur. Kararsız ara ürünün sebebi aynı karbonda, bakın şurada örneği var. Hem ikili bağ hem OH varsa biz buna kararsız ara ürün ya da enol deriz. İşte su kattım, önce kararsız bir ara ürün oluştu. Sonrasında bu kararsız ara üründeki şu karbonlar hidrojenlerden biri diğer karbona gider.
Orası CH3 olur. Burada da çift bağlı oksijen kalır. Biz bu durumda aldehit elde etmiş oluruz. Yani önce kararsız bir yapı oluştu ama daha sonra kararlı yapıya, aldehite dönüştü. Yine şöyle bir yapımız var. Su katıyoruz. Hidrojence zengin kısım. Hani Markovnikov kuralı vardı alkenlerde. Aynı o kuralı burada da kullanıyoruz. Hidrojen hidrojence zengin tarafa gitmiş oluyor. Orası CH2. OH da diğer tarafa gitmiş oluyor. Ama yine burada kararsız bir yapı, yani enol elde etmiş olduk. Enoldeki şu karbondaki hidrojenlerden biri, şu OH'taki pardon hidrojenlerden biri ne yapıyor? Şu CH2'ye gidiyor. Bu durumda orası da CH3 oldu. Diğer taraf zaten CH3'tü. CO yapısı var. Biz buna keton diyoruz arkadaşlar. Şimdi asetilene su katıldığında aldehit oluşur. Ama diğer alkinlere su katıldığında diğer alkinlere, asetilen hariç keton oluşur. Buradaki enol aldehit ya da enol keton yapılarına birbirinin tautomerisi denir arkadaşlar. Yani bir çeşit izomerlik türüdür bu da. Hidrojen katılması. Şimdi alkine iki hidrojen katılırsa alkana dönüşür. Yani bir oraya bir oraya sonra bir daha oraya bir daha oraya tamamen doyurdun, alkan aldın. Ama bir hidrojen katılırsa Lindlar katalizörlüğünde olur bu. O zaman alkene dönüşmüş olur. Lindlar katalizörlüğünde olan doyurma kısmi doyurmadır. Brom katıldığında aynı alkenlerdeki gibi bromun kırmızı rengi kaybolur arkadaşlar. O yüzden brom aslında sadece alkenlerin değil alkinlerin de ayracıdır. Biz buna kısaca pi bağ ayracı da diyebiliriz. Alkinlerin uç alkin iç alkin olması meselesini söylemiştik. Üçlü bağ uçtaysa, yani daha ötelerde kimse yoksa buna biz uç alkin diyoruz. Burada yine uç alkin diyoruz. Yine burada uç alkin diyoruz. Ama üçlü bağ içerlerde kalıyorsa da ona iç alkin diyoruz. Şimdi niye söyledik bunu? Çünkü uç alkinlerin özel bir tepkimesi var. Uç alkinler metal iyonlarıyla yer değiştirme tepkimesi verirler. Mesela gümüş nitrat çözeltisi var. Amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi. Biz buna Tollens çözeltisi de diyoruz. Uç alkinin şu uçlarındaki hidrojenlerle gümüşler yer değiştiriyor. Bunun sonucunda beyaz çökelti oluşturuyor arkadaşlar. Geri kalan kısım önemli değil. Siz şunu bileceksiniz. Alkinler Tollens çözeltisiyle, yani amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle beyaz çökelti oluşturur. Benzer şekilde bakır bir nitrat çözeltisiyle ise kırmızı çökelti oluşturur. Burada da ne yapıyor? Hidrojenlerin yerine bakırlar bağlanmış oluyor arkadaşlar. Evet, böylece alkinleri de tamamlamış olduk. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.